İyi günler arkadaşlar. Yeni dersime hoş geldiniz. Tabii ki bugünkü dersimiz, daha doğrusu mini ders üç, on ikinci sınıf A Y T geometri konusunun analitik düzlemde temel dönüşümler alt konusu diyelim. Mini ders üç. Soru bir. A dört virgül eksi yedi ve B iki virgül eksi üç olmak üzere A B doğru parçası üç birim sağa altı birim yukarı ötelendiğinde görüntüsü A üssü B üssü oluyor. Buna göre A üssü B üssü doğru parçasının orta noktası aşağıdakilerin hangisidir demiş arkadaşlar. Bakın burada A B doğru parçasını şöyle bir çizeyim. A noktası burada olsun. dört virgül eksi yedi. B noktası da burada olsun. iki virgül eksi üç. Koordinat düzlemine taşımaya gerek yok. Yani orada, orada görebilirsiniz ama bu şekilde de sonuçta bize orta nokta lazım burada. Ben şimdi bu A B doğru parçasının orta noktasını işaretliyorum. Şuraya G diyorum arkadaşlar. Yani bu parçayla bu parça birbirine eşit. Peki şimdi G noktasını bulduğunuz zaman neydi hatırlarsanız şöyle yapalım. x bir artı x iki bölü iki virgül y bir artı y iki bölü iki olacak. Orta noktanın koordinatları. Apsislerin toplamlarının yarısı, ordinatların toplamlarının yarısı. O zaman şuraya yaz-, yazıyorum G'yi. Bakın G noktasını yazıyorum. dört artı iki bölü iki virgül eksi üç eksi yedi bölü iki. Buradan arkadaşlar G'nin altıya ikiye böl üç eksi on eksi beş olduğunu buldum. Çünkü sonuçta biz bu A B doğru parçası, şunu düşünün, A B doğru parçası. Bunu işte üç birim sağa altı birim yukarı ötelediğimiz zaman arkadaşlar orta nokta yine soruyor ya bana. Biz onu bulsak yeterli olacak. Tek tek bulmaya gerek yok. O zaman yapıyorum. Diyorum ki arkadaş o zaman G noktası üçe eksi beşi G üstüne çeviriyorum. Bakın G üstüne. üç birim sağ. üç artı üç virgül altı birim yukarıya. Eksi beş artı altı birim yukarıya. O zaman G üssü noktamız ne olmuş oldu arkadaşlar? altıya bir noktası olmuş oldu. Doğru yanıt D seçeneği olur. Böyle daha pratik oldu hocam dediğinizi buradan duyuyorum. Bravo. Soru iki. Yanda verilen numaratör dört eş daire dilimine bölünüyor arkadaşlar. Numaratör orijin etrafında negatif yönde sekiz yüz on derecede döndürülüyor. Buna göre numaratörün görünümü hangisi olur? Bakın bu tarz sorular zaten aslında biraz daha böyle hani yoruma dayalı sorular olduğu için sekiz yüz on dereceyi arkadaşlar bir kere üç yüz altmışa bölüyorum ki kaç tane tur atıyor? Yani çünkü düşünsenize negatif yönde, yani saat yönünde döndürüyorsunuz ya. Her bir üç yüz altmışta gene bir tam tur, bir tam tur atacak. O zaman ben bu kere burayı iki ile çarparsam arkadaşlar yedi yüz yirmi yapacak. Çıkarttığım zaman bir doksan derece artacak. Demek ki iki tam tur attıktan sonra bir doksan derecelik bir at, tur olacak. Daha doğrusu fark olacak. Şimdi doksan derece daha döndürürsek arkadaşlar şu anda noktamız burada ya. Bu nokta nereye gelecek? Bakın şuraya gelecek. Şu noktaya gelecek. O zaman bakıyorum şimdi. Bu arada köpeğimiz avlıyor. Artık bana alıştınız. dört numara bu şekilde gelecek buraya. Bakın bir numara altta olacak sarı. Bakın şurada sadece var. Bunların hiçbirisi olmaz. Bu olmaz, bu olmaz, bu olmaz ve bu olmaz. Demek ki doğru yanıt A seçeneği olarak bulunabilir arkadaşlar. Soru üç. A B C dik üçgeni biçimindeki bir reklam. Bu ara misafir geldi, ona baktım arkadaşlar, yanlış anlamayın. Çünkü köpeğimiz havlıyorsa biliyorum ki ben garanti aşağıda bir yerlerde bir misafir var. O da havlıyor. Yani bana haber veriyor hesapta. O da öyle haber veriyor. Misafirim var diyemiyor ki. O da havlıyor. A B C dik üçgeni biçimindeki bir reklam panosu rüzgarın etkisiyle A köşesi etrafında alfa derece dönmüş ve ikinci şekildeki duruma getirilmiştir. Bakın arkadaşlar zaten böyle bir reklam panosu var. New yazıyor. Düşmüş. Aslında orada doksan derecelik bir dönme olmuş. Ama orada çok da ona bakmıyorum şimdi. Her iki şekilde de hipotenüslerin orta noktaları arasındaki uzaklık sekiz metredir diyor. Buna göre B C kaç metredir? Arkadaşlar birinci şeklimiz B C orta noktası, yani hipotenüs burada. Bu da şurada bir yerde diyelim. Bunlar arasındaki uzaklığı vermiş bana şöyle. Burayı kaç vermişler? sekiz metre vermişler. Şimdi ben burada şu parçayla bu parça eşit. Çünkü orta noktasıymış o. Bunda da bu eşit. Olduğuna göre ben buradan uzatıyorum. Hatırlayın muhteşem üçlüden şöyle yaptığımda bunlar eşit olacaktı arkadaşlar. Hatta burada çizdiğim zaman da tabii bu hoşuma gitmedi. Tam köşeye denk gelmedi. Heh, bu da buna eşit olacak. Burada önemli olan şu arkadaşlar. İkizkenar bir üçgen yakaladık ama dik mi acaba? Bakın onu da şöyle yapabilirsiniz. Şuraya A açısı derseniz şöyle. Buraya A açısı derseniz buraya da A açısı diyebilirsiniz. Çünkü taban açıları eşit ikizkenar üçgen. Şuradaki bakın boyuyorum şurayı. Şu açı doksan eksi A. Diğerinde mavi kalemle yapalım ama mavi gözükmez. Siyah kalemle yapalım. Bakın bu B üssü açısı A olursa bu B de A olmak zorunda. Çünkü o oraya yazıyor. O zaman burada A olmak zorunda arkadaşlar. Bakın şurada. Boyamalı buraya da A diyelim. Bakın A ile doksan eksi A'yı toplarsanız arkadaşlar doksan yapıyor. Demek ki aradaki açı kaç dereceymiş? doksan dereceymiş. doksan derece kırk beş ve kırk beş derece. Orada şöyle bir üçgen yakaladık arkadaşlar. Şöyle hani bir güzel çizelim şöyle. Tabii ki şöyle. Güzel olacak ben. Şöyle güzel bir dik üçgen yapmaya çalışıyorum. Dik üçgen olsun. Heh. Orada şöyle bir üçgen yakaladık yani şu şekilde. Burası doksan derece. Bunlar da eşit olacak. Şurası sekiz birimmiş. Bana şurası lazım. Buraya x x diyelim oraya. X x dersek arkadaşlar kırk beş kırk beş doksan üçgenin özellikleridir. X eşittir dört karekök iki.
E burada dört karekök iki ise muhteşem üçlüden burada dört karekök iki olacak. Burada dört karekök iki olacak. O zaman arkadaşlar şu boşluğa yazıyorum. B C eşittir sekiz karekök iki. sekiz çarpı bakın kök iki bir virgül dört alınız diye rica etmişler. Onları kıracak halimiz yok. sekiz çarpı bir virgül dörtten otuz iki elde var üç, seksen bir sekiz on bir virgül iki metre olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Güzel bir soruymuş. Bakın bu tarz sorular karşınıza çıkabilir. Soru dört. Birim karelere bölünmüş koordinat düzleminde verilen şekillerin hangisinde x eksenine göre yansıması doğru verilmiştir? Arkadaşlar yansıma olduğu zaman hatırlayın. Ben aynaya bakıyorum. Aynada benim tersim olan bir görüntü olacak. Fakat boyutlarımız değişmeyecek. Bir kere bu olamaz. Bu öteleme olmuş. Bu olmaz. Burada öteleme yapmışlar. Aşağı doğru bir öteleme olmuş. Bakıyorum burada şu yansıma olabilir arkadaşlar. Bu yansıma olabilir. Çünkü bakın sanki aynadaki görüntüsü gibi düşün. X ekseninin ayna gibi düşünün. O zaman bir ve üç olabilir. Bakıyorum şimdi doğru yanıt C seçeneği olur. Bu da iyi bir soruymuş. Soru beş. A dört virgül sekiz ve B eksi iki virgül dört noktaları veriliyor. Buna göre B noktasının A noktasına göre yansıma dönüşümü altındaki görüntüsünün koordinatları toplamı kaçtır? Bakın burada B noktası burada olsun. Eksi ikiye dört noktası. Şurada bir nokta. A noktası da şurada olsun. A noktası da dörde sekiz. Şimdi buradaki yansıma arkadaşlar buna eşit uzaklıkta olan şuraya bir yere gelecek. Artık buradaki ne var arkadaşlar? Yansıma merkezi var. Hani ayna diyorduk ya, burada nokta olduğu için yansıma merkezi. Şu arkadaşla bu arkadaşımız eşit olacak. Buraya da C diyelim veya A üssü diyelim. Hani genellikle A üssü oluyor ya. A üssü eşittir A virgül B. Bak ben bunu iki yoldan yapabilirim. Birinci yol diyelim gençler. Eksi ikiden dörde kaç arttı? altı arttı. Birinci yolu yapıyorum şimdi. altı da burada altı artacak. O zaman bakın dörde artı eklersem A eşittir dört artı altıdan eşittir on çıkacak. Cepte. Peki y'sine bakıyorum. dörtten sekize. dörtten sekize kaç arttı? dört arttı yine. Bakın dörtten sekize geldi ya. dörtten sekize y. O zaman bu da dört artacak. B de sekiz artı dörtten on iki olacak. Toplamını soruyor çünkü bana. Burada A üssü noktası ona on iki olacağı için arkadaşlar on artı on ikiden de yirmi iki olarak bulursunuz. Doğru yanıt C seçeneğidir. Hocam başka nasıl yapılır? Gençler şöyle de yapabilir misiniz diye düşünüyorum. İkinci yol orta noktadan. Bakın yine tabletim düştü arkadaşlar. Siz onu anladınız. Orta noktadan.
Şöyle ki, şimdi sonuçta burada A orta nokta olmuş oluyor. Yani B noktasını A'ya göre yansıttığımız için arkadaşlar, o zaman A, A eksi iki bölü iki eşittir dördü vermek zorunda. Buradan A eşittir, bakın iki kere dört sekiz, eksi iki diğer tarafa gelecek on. Şansa bakın hep aynı çıkıyor. Hocam çok şanslısınız. Peki. B'ye bakalım şimdi. B artı dört bölü iki eşittir sekizden de B'de on altı, on iki çıkıyor. Bu da şansa tuttu. O zaman A üssü noktası yine on virgül on iki olacağından arkadaşlar şöyle afilli bir toplam diyelim. Toplam on artı on ikiden yirmi iki olarak bulmuş olursunuz arkadaşlar. Peki bugünkü dersimde bir sürü sakarlıklar yaşadık. Olsun. Tabletim düşmeye çalıştı. Köpeğimiz havladı. Bakın şu anda böyle beni bekliyor böyle. Hata yaptığını biliyor. Biraz ona fırça kayacağım. Bir daha hmm. Arkadaşlar üçüncü dersimiz mini ders üç olarak anlatmış olduğum derse bitmiştir. Burada tabii elimden geldiği kadar yine daha çok görsel, hani derin diyoruz ya, yeni nesil sorular diyoruz işte rutin olmayan. O tarz sorularla ne şekilde karşılaşabilirsiniz bunları anlatmaya çalıştım. Hem klasik sınavlarınızda, yani okuldaki yazılı sınavlarınızda, hem de üniversite sınavında, deneme sınavlarında karşılaşabileceğiniz soru tipleri olduğu için faydalı olmaya çalıştım. Buna inanıyorum. Sizler de eğer diyorsanız ki faydalı oldunuz hocam, ben de size teşekkür ederim. Bundan sonraki derslerimde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.